Merhaba sevgili izleyiciler. Ahzab suresi 2. bölüm 4. ve 5. ayetlerin meal ve tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 4. ayet. Allah bir kişinin göğüs boşluğunda iki kalp yaratmamıştır. Analarınıza benzeterek haram olsun dediğiniz eşlerinizi analarınız kılmamış. Evlatlıklarınızı da oğullarınız olarak kabul etmemiştir. Bunlar sizin kendi iddianızdır. Hak ve hakikati Allah söyler. Hak ve hakikati Allah söyler. Doğru yolu da O gösterir. 5. ayet. Evlatlarınızı babalarının soyadlarıyla anın. Bu Allah katında adalete daha uygun bir davranıştır. Eğer onların babalarını bilmiyorsanız o zaman kendileri sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Yanıldığınız hususta size günah yoktur. Fakat bilinçli ve kasıtlı olarak yaptıklarınızdan sorumlusunuz. Allah çok bağışlayıcı ve ziyadesiyle esirgeyicidir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 4 ve 5. ayetlerin tefsiri. Kalp mecazi olarak duygu ve düşünce merkezi anlamında da kullanılmaktadır. Gelecek ayetlerde bazı cahiliye ayetleriyle münafıklardan söz edileceği, bu adetlerin fıtrata ve gerçekliğe ters düştüğü, bir kimsenin iki tanrısı ve iki dini olamayacağı ifade edildiği için bunlara bir giriş ve dayanak olmak üzere vecize değerindeki şu cümleye yer verilmiştir. Allah bir kişinin göğüs boşluğunda iki kalp yaratmamıştır. Evet, Allah insanda tek kişilik, tek vicdan ve tek akıl yaratmıştır. İdrak, duygu, karar ve iman bu yeteneklerle elde edilmektedir. İki yüzlüler, inanmış görünen ama içten inanmayanlar, gizli olarak farklı din taşıyanlar iki dinli değillerdir. Onların da bir dini vardır. Bu din İslam'a aykırı olduğundan münafıklar da inkarcıdır. Üstelik bu durumlarını menfaatleri sebebiyle gizledikleri için Müslüman olmayanların en aşağı mertebesinde bulunmaktadırlar. Nisa suresi 145. Keza bir insanın karısı ile anasına, başkalarının çocukları ile kendi çocuklarına karşı duyguları farklıdır. Karının aynı zamanda ana, başkalarından olma çocukların öz evlat olabilmesi için insanın iki kalbi, iki kişiliği olması gerekir. Bu da olmadığına göre karısını anasına benzeten, eski Arap geleneğine göre anam olsun anamdır, bana haramdır diyerek yemin eden kimsenin eşi onun anası ve dolayısıyla kendisine haram olmaz. İslam'dan önce Arap eşlerine sen bana anamın sırtı gibisin derler ve bu söz ile onları boşamış olurlar, mağdur ederlerdi.
Zihar denilen bu boşama adetini İslam dinam kınamış, kadınların zarar görmelerini engelleyecek hükümler getirmiştir. Bakara Mücadele 14. Bir başka cahiliye uygulaması da babası belli olan veya olmayan çocukları evlat edinmek. Onların gerçek soylarıyla ilişkilerini keserek kendi soylarını eklemek şeklinde oluyordu. Bir göğüs iki kalbin olmaması nasıl bir tabiat kanunu ise A'nın çocuğunun evlat edinme yoluyla B'nin çocuğu olamayacağı da bir fıtrat ve tabiat kanunudur. Ayrıca İslam'ın koyduğu örtünme vecibesi, evlenme imkanı veya yasağı, çocuk ebeveyn ilişkisi, karşılıklı haklar ve ödevler, miras gibi konulara dair kurallar da çocuklarla gerçek ana babalarının soy bağlarının kesilip değerlendirilmesine, başkalarına ait çocukların yakın akraba olmayan ailelerde ailenin bir ferdi gibi kalıp yaşamasına ters düşüyordu. Yapılmakta olan sosyal ve ahlaki ıslahat içinde sıra bu adetin kaldırılmasına gelmiş. Babalarının soyadlarıyla anın emri ile bu uygulamaya son verilmiştir. Tefsir kitaplarında bu münasebetle Hazreti Peygamber'in evlatlığı Zeyd bin Harise'den söz edilir ve ayetin inişine onun bu durumunun sebep olduğu söylenir. Zeyd çocuk iken kendi kabilesinden zorla alınmış, köleleştirilerek satılmış, elden ele dolaşarak Hazreti Hatice'ye gelmiştir. Hatice Hazreti Peygamber ile evlenince Zeyd'i de ona vermişti. Peygamberimiz onu azat etti ve evlat edindi. Zeyd'in ailesi Mekke'ye gelip çocuklarını bulunmuşlardı. Peygamberimiz kendisini seçimde serbest bıraktığı halde Zeyd Allah'ın Resulü'nü tercih etti. Ailesiyle memleketine dönmedi. Bu ayet gelinceye kadar kendisine Muhammed oğlu Zeyd derlerdi. Ayet gelince kendi babasına nispet ederek Harise oğlu Zeyd dediler. Artık o peygamber ailesinin bir ferdi değil, Müslümanların din kardeşi Hazreti Peygamber'in sadık bir bağlısıydı. Ebu Bekir 504'te bu konuyu daha açık izah etmiş. İslam'a göre himayeye muhtaç çocuklara bakmak, onları beslemek, büyütmek sevaptır ve şerefli bir insanlık ödevidir. Sevgili Peygamberimiz kimsesiz çocukları koruması altına alan kimseyle ben cennette yan yana iki parmak gibi beraber olacağım buyurmuştur. Ancak bunu yapmak için çocuğun kendi soy kütüğü ile ilişkisini kesmek, öz ana babasını unutturmak kimsenin hakkı olmadığı gibi kanuni mirasçıların arasına katmak, aile içinde mahremiyet bakımından öz evlat gibi davranmak da doğru gerekli değildir. Bunun yerine İslam'ın tavsiyesi koruma altına almak, bakmak, büyütmek, ihtiyaçlarını karşılamak, hukuk ve helal haram kuralları bakımından ona öz çocuğu gibi değil bir din kardeşi gibi muamele etmektir.
Şura suresi 49 ve 50'de buna eş açıklamalar vardır. Evet sevgili izleyiciler, ikinci bölümümüzü burada tamamladık. Hoşça kalın.